Evet arkadaşlar, bugün sizlere fındık çikolatalı sos yapıyoruz. Ekmeğin üzerine sür sür ye diyorum. İyi seyirler. Evet, herkese kucak dolusu selamlar güzel insanlar. Evet, bugün sizlere taze fındıktan şoko krem yapıyoruz. Bunu artık kahvaltıda mı yapıyorsunuz, öğlen yemeğinde mi, akşam yemeğinde mi ya da benim protein ekmeğimle mi yapıyorsunuz? O, onu siz karar veriyorsunuz. Evet, hemen tarife geçelim güzel insanlar. Evet, iki yüz gram fındık ezmesi. iki yüz gram fındık ezmesi. Ondan sonra yirmi gram çiğ organik kakao. Dikkatli olun, içinde az şeker var. Çok az şeker var. Kendi doğal şeker var. E, proteini fazla olur. Yağ da böyle az olur yani içinde. Okey? O önemli. Çiğ organik kakao yirmi gram. Ondan sonra elli gram stevia, on beş gram e, Hindistan ceviz yağı ve birazcık tuz. Bu kadar. Bütün malzemeleri koyuyoruz içine. Yalnız Hindistan cevizi yağını daha koymuyoruz. Ondan sonra artık mikserle mi karıştırıyorsunuz? Ben el mikserle karıştırdım. Ya da başka bir şeyle de karıştırabilirsiniz. Ne, ne, neyle arzu ediyorsanız. En sonunda Hindistan cevizi yağını ekliyoruz. Bir daha karıştırıyoruz. Ondan sonra zaten bakarken böyle başlıyorsun. Ah, bir tadına baksam. Bir kaşık tabii gizli alabilirsin. Evet, ondan sonra herkese dağıtmadan önce şöyle yarım saat buzdolabına tavsiye ediyorum. Yarım saat buzdolabını tavsiye ediyorum. Ondan sonra güzel insanlar, artık Nutella'ymış, bunlarmış, bunlarmış. Çocuklarınıza bile yüzde yüz, yani bir ile on arası hemen bir on veriyorum. Tadı mükemmel. Ben protein ekmeğiyle yedim. Ee, başka tariflerde göstereceğim size. Yani bunu her zaman, bu videoyu her zaman göstereceğim. Çünkü bu e, taze fındık çoko kremi tadı gerçekten mükemmel diyorum. Kesinlikle bu tarifi yapıyorsunuz. Kanala abone oluyorsunuz. Yorum yazıyorsunuz ve beğendi yapıyorsunuz tabii ki. Ve unutmuyoruz ki benim Instagram kanalımı tabii takip ediyorsunuz. Orada yirmi dört saat hikayelerimde şekere meydan okuyoruz, yemeklerimizi gösteriyoruz, egzersizlerimizi gösteriyoruz, görselleri gösteriyoruz. Bütün hastalıklara karşı her şeyi gösteriyoruz. Çünkü sağlıklı kalın diyoruz ama sağlığınız için de bir şeyler yapın diyoruz. Benden bu kadar. Seviliyorsunuz, hoşça kalın ve